Dönelim mi? Tek haftaya. Tamam. Şu Kunduz. İşi bozan sensin. Gelelim abi. İçeriye. Açıl. Arka taraf. Açıl. Açıl, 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 açıl.
İstanbul'dan geliyorum.
Nasıl hava, kar,
Valla e, ilginç bir yer. Ee, bu zamanda ilk defa geliyoruz biz. Aslında ben Artvin Hopalıyım. Birkaç senede bir gelip gidiyoruz böyle ama kışın ilk defa geldik. Çok etkileyici bir yer. Çoluk çocuk gönül rahatlığıyla eğleniyorlar. Ben de iki oğlum ve eşimle beraber geldim. Ee, çok ciddi de kar var. Ee, bu sene e,
Siz kaydınız mı? Karın tadını çıkarabildiniz mi yoksa?
yok kaymadım. Hani çok da kendime güvenemiyorum doğrusu. Çok dik. O anlamda çocukların eğlenmesini bekliyoruz. Geldik, birkaç saat durup döneceğiz.
İzlenur çayların yaprakları Hazer.
Evet, öncelikle merhaba. Ee, Ordu'dan geliyoruz. Sabah çok erken yola çıktık. Beş buçuktan beri yoldayız. Ama kesinlikle geldiğime değdi. Harika bence. Hava da çok güzel. Yani ortam süper.
Kaç gün buralarda olacaksınız? Ara tatili buralarda nasıl değerlendiriyorsunuz?
İki gün buradayım.
İki gün buradasınız. Değdiğine inanıyorsunuz. Neler söylersiniz gördüğünüz atmosferle alakalı olarak?
Yani şu anda gerçekten muhteşem. Hava çok güzel. Ortam çok güzel. Kesinlikle bence görmeye değer bir yer. Ben Ayder'e yazın da gelmiştim. Bence yazı da çok güzel, kışı da çok güzel. Yani kesinlikle harika. Bence her mevsimi güzel. Bir daha geleceğim ama ve bu sefer daha uzun kalacağım.